Bugün sizlerle Ankara'nın doğal güzelliklerini keşfedeceğiz. Şehrin kalabalığından uzaklaşmak için kilometrelerce yol gitmenize gerek yok. Ankara, yeşilin her tonunu barındıran parkları, masmavi gölleri ve huzur veren atmosferiyle tam bir doğa harikası. Bisiklet turuna çıkabileceğiniz, piknik yapabileceğiniz, hatta kamp kurabileceğiniz rotalar keşfetmeye hazır olun. Hazırsanız gözlerinizi kapatın ve kendinizi yemyeşil ormanların içinde, kuş cıvıltıları eşliğinde bir göl kenarında hayal edin. Ankara'nın kalbinde, şehrin gürültüsünden uzak, huzur dolu bir cennet köşesi düşünün. İşte Eymir Gölü tam da böyle bir yer. Eymir Gölü'nün en güzel yanı, her mevsim ayrı bir güzelliğe bürünmesi. Sonbaharın renk cümbüşü, kışın bembeyaz örtüsü, baharın canlanan doğası. Eymir Gölü, her mevsim ayrı bir tablo gibi. Peki, Eymir Gölü'nde neler yapabiliriz? Doğa yürüyüşleri listenin başında geliyor. Gölün etrafını saran patika yollarda yürüyüş yapmak, kuş cıvıltıları eşliğinde temiz hava almak, güne zinde başlamak için birebir. Eğer daha hareketli aktivitelerden hoşlanıyorsanız, Eymir Gölü size bisiklet turu imkanı da sunuyor. Gölün etrafında bisiklet kiralayabilir veya kendi bisikletinizle gelebilirsiniz. Pedalları çevirirken gölün ve çevresindeki doğanın tadını çıkarmak çok keyifli olacak. Eymir Gölü'nde kano keyfi de yapabilirsiniz. Suyun üzerinde süzülürken gölün dinginliğini hissetmek, şehir hayatının stresinden uzaklaşmak için harika bir seçenek. Eymir Gölü, piknik yapmak için de ideal bir yer. Göl kenarında, ağaçların gölgesinde sevdiklerinizle birlikte keyifli bir piknik yapabilir, göl manzarası eşliğinde güzel bir gün geçirebilirsiniz. Yanınıza mangal malzemelerinizi almayı unutmayın. Çünkü Eymir Gölü'nde piknik alanları ve mangal yakabileceğiniz özel alanlar da mevcut. Eymir Gölü'nü ziyaret etmek için en ideal zaman dilimi bahar ve yaz ayları. Unutmadan Eymir Gölü'nde fotoğraf çekmeyi de ihmal etmeyin. Gölün her köşesi fotoğraf karelerine layık güzellikte. Şimdi sıra geldi Ankara'nın bir diğer incisi Mogan Gölü'ne. Gölbaşı ilçesinde bulunan Mogan Gölü, Ankara'nın en büyük içme suyu kaynağı olmasının yanı sıra şehrin en gözde rekreasyon alanlarından biri. Mogan Gölü'nü diğer göllerden ayıran en önemli özelliği, su sporlarına olanak sağlaması. Yelken, kano, kürek gibi su sporlarıyla ilgilenenler için Mogan Gölü adeta bir cennet. Hatta gölde düzenlenen su sporları yarışmalarını izlemek bile başlı başına bir keyif. Eğer su sporlarına ilginiz yoksa bile endişelenmeyin. Mogan Gölü'nde keyifli vakit geçirebileceğiniz birçok alternatif mevcut.
Gölün etrafında yürüyüş yapmak, bisiklet sürmek, piknik yapmak bunlardan sadece birkaçı. Hatta göl kenarında bulunan kafe ve restoranlarda oturup, göl manzarası eşliğinde bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Mogan Gölü'nün bir diğer güzel yanı ise çevresindeki parklar. Özellikle Gölbaşı Belediyesi tarafından düzenlenen Mogan Parkı, hem yetişkinler hem de çocuklar için birçok aktivite imkanı sunuyor. Çocuk oyun alanları, spor aletleri, kamelyalar, piknik masaları, kısacası Mogan Parkı'nda yok yok. Mogan Gölü'ne ulaşım da oldukça kolay. Şehrin birçok noktasından kalkan otobüslerle Mogan Gölü'ne rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Unutmadan, Mogan Gölü'nde fotoğraf çekmeyi de ihmal etmeyin. Gölün her köşesi fotoğraf karelerine layık güzellikte. Ankara denince akla gelen ilk yerlerden biri de şüphesiz Atatürk Orman Çiftliği'dir. Şehrin kalbinde yer alan bu yeşil vaha, hem tarih kokan atmosferi hem de yemyeşil doğasıyla ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunuyor. Atatürk Orman Çiftliği'nin kuruluş hikayesi, Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara'ya gelişinin hemen ardından başlar. Atatürk, Ankara'nın çorak topraklarını yeşillendirmek ve halka modern tarım tekniklerini öğretmek amacıyla bu çiftliği kurdurur. Bugün hala faaliyet gösteren çiftlik, aynı zamanda Ankaralıların ve Ankara'ya yolu düşenlerin keyifle vakit geçirebileceği bir mesire alanı olarak hizmet veriyor. Atatürk Orman Çiftliği'ne adım attığınız anda sizi ilk karşılayan şey, yüzlerce yıllık ağaçların oluşturduğu muhteşem orman olacak. Bu ormanda yürüyüş yapmak, temiz hava almak, kuş cıvıltıları eşliğinde doğayla baş başa kalmak, inanın bana ruhunuzu dinlendirecek. Ormanın hemen yanı başında ise Atatürk'ün yaşadığı dönemden kalma tarihi binalar bulunuyor. Bu binaları gezip tarihe yolculuk yapabilir, Atatürk'ün çiftliğe verdiği önemi daha yakından görebilirsiniz. Atatürk Orman Çiftliği'nde çocuklar için de birçok aktivite imkanı mevcut. Çocuk oyun alanları, hayvanat bahçesi, Luna Park, kısacası Atatürk Orman Çiftliği'nde çocuklar da doyasıya eğleniyor. Atatürk Orman Çiftliği'nde açık havada piknik yapabilir, mangal yakabilir, sevdiklerinizle birlikte keyifli bir gün geçirebilirsiniz. Hatta çiftlik içerisinde bulunan restoranlarda lezzetli yemekler yiyebilir, çay bahçelerinde göl manzarası eşliğinde çayınızı yudumlayabilirsiniz. Atatürk Orman Çiftliği'ne ulaşım da oldukça kolay. Şehrin birçok noktasından kalkan otobüslerle rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Eğer özel aracınızla geliyorsanız, çiftlik içerisinde bulunan otoparklara aracınızı park edebilirsiniz. Unutmadan, Atatürk Orman Çiftliği'nde fotoğraf çekmeyi de ihmal etmeyin. Her köşesi fotoğraf karelerine layık güzellikte.
Şimdi sıra geldi Ankara'nın en sevilen doğa rotalarından biri olan Beynam Ormanlarına. Şehrin stresinden uzaklaşmak, temiz hava almak, doğayla baş başa kalmak isteyenler için Beynam Ormanları adeta bir cennet. Beynam Ormanları, Ankara'nın Nallıhan ilçesinde yer alıyor. Yaklaşık yirmi bin hektarlık bir alanı kaplayan ormanlar, çam, meşe, ardıç, gürgen gibi birçok ağaç türüne ev sahipliği yapıyor. Bu zengin bitki örtüsü, aynı zamanda birçok hayvan türü için de doğal bir yaşam alanı oluşturuyor. Beynam ormanlarında yapılabilecek en güzel aktivitelerden biri de şüphesiz doğa yürüyüşleri. Ormanın içinde yer alan patika yollarda yürüyüş yapmak, temiz hava almak, kuş cıvıltıları eşliğinde doğanın tadını çıkarmak, inanın bana ruhunuzu dinlendirecek. Eğer siz de benim gibi kamp yapmayı seviyorsanız, Beynam Ormanları tam size göre. Ormanın belirli bölgelerinde kamp yapmak serbest. Çadırınızı kurun, kamp ateşinizi yakın, geceleri yıldızları izleyin, kısacası doğayla iç içe unutulmaz bir kamp deneyimi yaşayın. Beynam ormanlarında bisiklet turu yapmak da mümkün. Ormanın içinde yer alan toprak yollarda bisiklet sürmek, hem spor yapmak, hem de doğanın tadını çıkarmak için harika bir seçenek. Beynam ormanlarında piknik yapmak da serbest. Ormanın belirli bölgelerinde piknik masaları ve mangal yakabileceğiniz özel alanlar bulunuyor. Sevdiklerinizle birlikte doğa içinde keyifli bir piknik yapabilir, mangal keyfi yapabilirsiniz. Beynam ormanlarına ulaşım da oldukça kolay. Ankara'dan Nallıhan'a düzenli olarak otobüs seferleri düzenleniyor. Eğer özel aracınızla geliyorsanız, Ankara-Eskişehir yolunu takip ederek Beynam ormanlarına ulaşabilirsiniz. Unutmadan, Beynam ormanlarında fotoğraf çekmeyi de ihmal etmeyin. Her köşesi, fotoğraf karelerine layık güzellikte. Ve böylece Ankara'nın gizli cennetlerini keşfettiğimiz bu keyifli yolculuğumuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Ankara, sadece resmi binalardan ibaret değil, şehrin kalbinde, hatta bazen hemen yanı başımızda keşfedilmeyi bekleyen sayısız doğa harikası var. Eğer siz de şehrin gürültüsünden uzaklaşmak, temiz hava almak, doğayla baş başa kalmak istiyorsanız, Ankara'nın bu eşsiz güzelliklerini mutlaka keşfetmelisiniz. Unutmayın, doğa her zaman bize kapılarını açık tutuyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir beğeni, bir yorum ve bir abonelik. İşte bizi daha da motive eden şeyler. Desteklerinizi bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.